Kripto Öğren kanalından tekrar herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün tekrar bir analiz yapacağız. Bitcoin, Ethereum, Ripple hakkında. Fakat biraz daha farklı bir video olacak bu seferki. Bildiğiniz gibi bu kanalda ben kısa vadeli alım satım yapanlar için videolar paylaşıyorum. Genelde videolarımda orta vade ve kısa vade analizler yapıyorum. Uzun vadeli analizler şu anlık yapmadım. Bu seferki videoda uzun vadeli arkadaşlar için de rehber olacak bir video hazırladım. Umarım beğenirler. Bu videodan başka gelmeyecek. Bir 6 ay sonra belki gelir uzun vadeli olduğu için sık sık bunlardan paylaşmayı düşünmüyorum. Çok nadir gelecek bu videolar. Onu öncelikle belirteyim. Bakalım Bitcoin'de uzun vadede neler olmuş ya da neler olabilir? Onlara bir bakacağız. Şimdi görmüş olduğunuz resim 2012'den 2021 tarihine kadar çok uzun bir vade. Bitcoin'deki grafiği göstermekte. Bu 200 günlük, 200 haftalık daha doğrusu ortalamaların baz alındığı bir grafik. Bunu bir yorumlayacağız. Bakalım Bitcoin'de neler olmuş şu ana kadar. Ne kadar karlar yapılabilirmiş. Sadece alıp beklesek, uzun vadeci olsaymışız, alım satım yapmasaymışız. Bakalım bize gerçekten güzel paralar getiriyor muymuş? Yoksa alım satım mı daha mantıklı? Ve bu piyasadaki tuzaklar bu uzun vadecileri etkiliyor mu? Onlara bir bakacağız. Güzel bir video olacak. Umarım uzun vadeci arkadaşlar bu videoya destek olur. Onlara yararlı olacağını düşünüyorum. Şimdi 2012'den itibaren Bitcoin arkadaşlar 10 dolarların altındaymış 2012'de çıktığında. Ondan sonra 2013'e kadar 2014'lere doğru hızlı bir yükseliş yapmış. Şöyle çizerek gösterelim. Şu bölgede hızlı bir tırmanış yapmış. Sadece bir yılda 10'a katlamış en az. Şimdi daha sonra 2013'ten 2014'ün arasında, yani 6 aylık bir süre diyelim, kısa bir düzeltme yapmış. Ve tekrar 1000 dolarları görmüş. Geçmiş eski zirvelerini. Yani en az 1000'e yakın katlamış. Daha sonra da 2014'ten 2016'ya kadar bir düşüş sezonu yaşamış ve 2016'da tekrar bunu çıkartmışlar 2018'e kadar ve orada da 10.000 dolarları görmüş. Biz sadece alım satım yapmadan sadece alıp tutsaymışız 2012'den beri 2018'e kadar paramız zaten 10.000'e katlıyormuş. Tabi bunu öngörmek biraz zor. O zamanlar bu grafikler olmadığı için, bilemediğimiz için, bu tarz şeyleri analizler yapılmadığı için bunları öngörmek zordu. Şu an bunları öngörebiliyoruz. Şu 200 haftalık ortalama bize bir şeyler hakkında fikir veriyor. Fark ettiyseniz eğer şunu Şu 200 haftalık ortalama, bu sadece 200 haftalık ortalama değil, bazı hesaplamalar da yapılıyor burada. Gördüğünüz gibi hiç yataya bağlamıyor arkadaşlar, bakın. Sürekli bir yükseliş içinde. Yani neredeyse şurada yataya bağlayacakmış fakat şöyle belirtelim. Şunla şu 2015 ile 2016'nın arasında yataya neredeyse bağlayacakmış ama yine bağlamamış. Yani bu kadar piyasanın düşüş zamanında bile bu ortalamalar yataya bağlamamış. Yani sürekli bir yükseliş içinde olduğunu bize bu 200 haftalık ortalamaya bakarak görebiliyoruz. Sadece buna bakarak bile biz aslında bir alım satım stratejisi kurabilirmişiz. Gördüğünüz gibi hiç yataya bağlamıyor. Burada bakmanız gereken şey tekrar 2017'den sonra 2018'e doğru hızlı bir tırmanış içine giriyor. Ve 2018'den 2021 yılına, yani şu anki, tabii şu an 2022'ye girdik, şu anki zamana kadar dümdüz bir yükseliş trendinde. Bakın çöküşler olsa bile şuraları silelim. Şuradaki görmüş olduğunuz çöküşler olsa bile bu ortalama hiçbir tepki vermiyor, bakın fark ettiyseniz. Aynı şekilde yükselişine devam ediyor. Neden? Çünkü 200 haftayı baz aldığı için bu. Kolay kolay bu tarz düşüşleri baz almıyor. Bu 200 günlük, 200 haftalık ortalamayı kolay kolay oynatamıyor. Bu yüzden siz uzun vadeciyseniz burada bir fake yeme olasılığınız zaten çok az. Tuzaklara düşmeniz çok az oluyor. Uzun vadenin avantajı burada bu. Yani siz almış olsanız bile herhangi bir yerden mesela şuralardan almış, 2017'den almış olsanız her türlü sizin paranız çıkıyor. Bakın şuraya 2019'a geldiğimizde bile şuradan şuraya baktığınızda hala yukarıda aldığınız seviye çok daha aşağılarda kalıyor. Her türlü kârda oluyorsunuz. Şimdi uzun vade bu anlamda evet mantıklı. Özellikle bu 200 haftalık ortalamaya bakıldığında zaten bu çöküşlerden, bu ayı tuzakları diyelim ya da ayı sezonu diyelim, etkilenmeniz çok daha zorlaşıyor. Şurada görmüş olduğunuz 2020 yılının 13 Mart'ında korona Türkiye'ye geldiği zaman bir çöküş olmuştu eğer biliyorsanız. 13 Mart'ta gelmişti Türkiye'ye korona ve bu dönemde Bitcoin çok yüksek bir tarihi sayılabilecek bir düşüş yaşadı tam şu noktada. Orada bile bu ortalamaya dokunup tekrar Bitcoin'i çıkartmayı başarmışlar. Yani orada bile size aslında bu alım yapılabileceğini, bir çöküş olsa bile bunun pek bir şeyleri etkilemeyeceğini uzun vadecileri size söylüyor. Hiçbir alım satım yapmadan bile bu karlar yıllar yıllar, bakın her yıl bunu Bitcoin'i almış olsanız bile 2016, 2017, 2018 almış olsanız bile terste kalma olasılığınız en az bir yıl sizi bekletiyor. Bakın şurada Şuraya bakacak olursak 2014-2015. Şuradaki zirvede almış olsanız bile 2015, 2016, 2017. 2017'de aynı seviyeye geri geliyor. 2 yılda bu zirveden aldığınız tabi varsayıyoruz ki zirveden öyle kolay kolay alamazsınız. Zirveden bile almış olsanız maksimum 2 yıl bekliyorsunuz. Uzun vadeci arkadaşlar için bu güzel bir şey. 200 haftalık ortalamaya bakacak olursak. Alsat yapmak yerine şimdi uzun vadeli yatırım yapmak mantıklı mıdır diye bakacak olursak, eğer siz pek grafiğe bakmak istemiyorsanız tabii ki de bu mantıklıdır. Fakat alım satım yapan birisi için mesela şuralardan alım, buralardan zirvelere yakın yerlerden satım, tabii zirveleri dipleri bilemeyiz. Zirvelere yakın yerlerden, yükseldiği yerlerden satıp sonra tekrar düştüğünde toplamak bir alsat için çok daha mantıklıdır uzun vadeciden. Fakat tabii grafiğe bakmak istemiyorsanız uzun vade sizin için her türlü avantajlı. Şimdi Bitcoin'de analiz yaparken biz aslında uzun vadeye de bakmak zorundayız bir miktarda. Fakat bunu sadece nerede olduğumuzu görmek için bakmamız gerekiyor. Yani o an alım satımda bir karar vermemizi etkilemesi düşünülemez bence. Çünkü çok kısa zamanda birçok haber akışı geliyor ve stop patlatmalar oluyor. Siz eğer uzun vadeyi baz alırsanız bu kısa vadede zararlar etmeniz çok normal. Eğer bir kısa vadeciyseniz, bir alsatçıysanız sadece alım satım yapacağınızda ne kadarlık parayla girmeniz gerektiğine bakmanız için, karar vermek için uzun vadeye bakmanız çok daha mantıklıdır. Uzun vadeye göre bir satım yeri, yani take profit, karı al seviyesi veya stop loss, zararı kes seviyesi belirlemek yanlış olacaktır. Hangi aralıktan? 4 saatlik aralığa göre alım satım yapıyorsanız 4 saatlik kar al veya stop loss, zararı kes seviyeleri belirlemeniz gerekiyor. Bu sadece uzun vadeye bak, sadece biz alım satımda ne kadarlık sermayemizin ne kadar ile girmemiz gerektiğini, mesela 100 bin liramız varsa eğer ki biz şuralarda çöküşün olduğu yerlerdeysek sermayemizi çok daha yüksek alım yapacağız. Daha rahat alım yapabileceğimiz anlamına geliyor. Uzun vadeyi sadece ben bunun için kullanıyorum. Yoksa günlük veya 4 saatlik alımlarda, haftalık alımlarda uzun vadeye çok bakmıyorum. Şimdi bir de burada benim dikkatimi çeken arkadaşlar, bu Bitcoin'in fiyatının hiçbir zaman düşüşe, yani ortalama bazında gelmemesi. Bakın hiçbir zaman şöyle çizgiyi aşağı indirmemişler. Ya bu demek oluyor ki bu aslında size şunu anlatıyor. Bitcoin'i siz nereden alırsanız alın uzun vadede kar edeceksiniz demek. Yani bu kesin. 2012'den 2021'e kadar bize bu grafiğin anlattığı şey bu. Yani olası ekstrem bir kriz çıkmadığı sürece tabii ki de bunun altına sarkma durumunda ancak ki inebilir.
Bu istatistiği göz önüne alırsak ki zaten inse bile bu bile alım fırsatıdır. Tarihi bir dibi yapmış demektir. Tarihi bir dibi yapan bir şey çok hızlı bir şekilde düşen bir şey çok hızlı bir şekilde yukarı zaten kendini atar. Şurada korona zamanında olduğu gibi bakın şu korona zamanında çok hızlı bir düşüş oldu. Yani bu kadar düşüş en son şu zirvede olmuştu. Veya şuralarda olmuştu. Eğer ki korona olmasaydı zaten o zaman korona diye bir şey, pandemi çıkmasaydı şurada görmüş olduğunuz yükseliş hareketi burada gerçekleşecekti. Fakat burada tam şu noktada yeni bir boğa başladı, biz artık 12K'lara geldiğinde dediğimiz zaman pandemi çıkmasaydı bu seviyeden biz 60K'ları görecektik. Fakat koronadan dolayı bir olumsuz bir haberden dolayı para korkudan dolayı piyasalardan çıktı ve 3K'lara, 3000 dolarlara kadar Bitcoin'de gerilemeler oldu. Tabi bunu alım fırsatı olarak görenler hızlı bir şekilde topladı. Çok hızlı bir şekilde geldi bu yükseliş Bitcoin'de. Şimdi uzun vadeci arkadaşlar için anlatacağım şeyler bu kadar. Peki sence Bitcoin için uzun vadeci arkadaşlar için alım seviyeleri neresi olabilir? Bitcoin için yeni dipler artık neresi olabilir diye soracak olursanız 200 haftalık ortalamayı eğer uzatacak olursak şu andan itibaren bir çöküş başlasa bile, bir ayı sezonu başlasa bile ben Bitcoin arkadaşlar şu seviyenin yani 14K'lar, 14.000 dolarların altında artık göreceğimizi düşünmüyorum. Benim için Bitcoin 14.000 lira geldiğinde ben artık uzun vadeci olsaydım alımlarıma başlardım. Tabii siz beni dinlemeyin. Bu dediklerimi dikkat alıp da 14.000 dolarlardan Bitcoin almayın. Bu Bitcoin alın demek değil. Ben cahil bir trader'ım. Sadece fikirlerimi söylüyorum. Benim dediklerimi dikkate alıp yatırım yapmayın. Uzun vadeci arkadaşlar için bu videoyu çektim. Bir süre böyle bir video gelmeyecek uzun vadeciler için. Bir 6 ay sonra belki düşünebilirim. Uzun vadeli alım satım yapanlar, yatırım yapan insanlar için, alsatçı olmayanlar için paylaştım bu videoyu. Umarım beğenirler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.